Hazreti Ömer Efendimiz dedi ya şey Ebu Ubeyde İbni Cerrah'a Şam'ın fethinde dedi ki ya Emir-ül Müminin dedi, devenin üzerine çıksan elbiselerini böyle güzelleştirsek dedi, içeride dedi o şehrin ileri gelenleri bekliyorlar. Hazreti Ömer Efendimiz de gelmiş nasıl bir halde, nalinlerini çıkartmış, boynuna asmış, paçalarını çemirlemiş, kölesini çıkartmış devenin üzerine, devenin yularından tutmuş, beraber Şam'a giriyorlar. Şam'ın anahtarlarını alacaklar. İki kişi yola çıkmışlar. Bir, bir deve, iki kişi. Bir Hazreti Ömer, bir kölesi. Kafile yok. Önde koruma, arkada koruma, işte öyle çakarlı lambalı bilmem şeyler, onlar yok yani. İslam devletinin başkanı Hazreti Ömer radıyallahu anh. Adam şimdi bir şey oluyor, amir oluyor bir yere, bir devletin kurumuna, ufak bir işi var yani. İki tane üç tane arabadan peş peşe gidiyorlar. Ümmetin malını nereye harcıyorsun sen ya? Ufacık bir görev veriliyor adama, kendisini şaşırıyor. Hazreti Ömer Efendimiz kalkıyor Medine'den Şam'ın anahtarlarını almaya, bir devenin üzerine kölesiyle beraber dönüşümlü biniyorlar. Bir mil kendi biniyor, bir mil iniyor. Hazreti Ömer Efendimiz iniyor, devenin yularını tutuyor. Ondan sonra kölesini bindiriyor. Şehrin girişinde de sıra kimde? Deve, kölesinde. Köle devenin üzerinde Hazreti Ömer Emirül Müminin, müminlerin emiri, başkanı devenin yularını tutuyor. Ebu Ubeyde Cerrah da diyor ki, ey diyor müminlerin emiri diyor, sen diyor oraya çıksan diyor şehrin az ilerisinde içeride seni bekliyorlar. Sinirleniyor. Çok sinirleniyor. Diyor ki vallahi senin yerinde başkası olsaydı cevabın başka olurdu. Ondan sonra diyor ki biz diyor tarihte unutulmayacak sözlerden birini söylüyor. Diyor ki biz zelil bir toplumduk. Allah bizlere zilleti vermişti İslam'dan önce. Ama daha sonra Allah bizleri İslam ile şereflendirdi. İnne ezelle bi kavmin fe'a'azzanallahu bi İslam. Femehma natlubul izzete bi gayri ma a'azzanallahu bih fe'ezellenallah. Ne zaman ki biz izzeti Allah'ın bize vermiş olduğu izzetin dışında, İslam'ın dışında ararsak, yani o devenin üstünde ararsak, o son model arabalarda ararsak, o yatlarda, katlarda ararsak, o makamlarda, mevkilerde, o parada, şanda, şöhrette ararsak Allah bizi yeniden zelil kılar dedi. Allah bize İslam ile izzet verdi. Biz izzeti İslam ile bulduk. La ilahe illallah'la bulduk. Ne zaman ki izzeti İslam'ın dışında ararsak, o devenin üstünde ararsak, bugünün Mercedes'inde, B M W'sinde bindiğin zaman oraya, kapını açtığın zaman eğer izzetli olduğuna inanıyorsan Allah seni zelil etmiştir. Bilmem yüksek katlarda, çok büyük kiralı evlerde oturmakla izzetlendiğini zannediyorsan vallahi zelilsin. Billahi zelilsin. İzzet olarak İslam yeter dedi. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah izzet olarak yeter. Başka bir şeye gerek yok. Paranın çokluğu, malın çokluğu, gücün kuvvetin çokluğu izzete vesile değil. İzzet yalnızca Allah'ın, Resulünün ve müminlerin yanındadır diyor. İnananlarındır. Allah bizleri İslam ile izzetlendirmiş. Allah bizi Hazreti Muhammed Mustafa ile nimetlendirmiş sallallahu aleyhi ve sellem. Daha ne gerek var ona buna? Elhamdülillah.
Var mı başka izzet arayan? Var mı başka şeref arayan? Vallahi İslam'da başka şeref yok. Başka izzet yok. İslam'ın vereceği izzet ancak Allah'a kulluktur. İslam'ın vereceği izzet ancak Hazreti Muhammed Mustafa'ya ümmet olmaktır. Başka izzet yok. En büyük izzet bu. En büyük şeref bu. Allah şerefimizi arttırsın. İzzetimizi arttırsın. Eskisi gibi ümmete verdiği izzeti, şerefi yeniden versin. Amin. Ecdat Allah'a kul olduğu için izzetliydi. Hazreti Muhammed Mustafa'nın sünnetine mütemessik, Hazreti Muhammed Mustafa'nın sünnetinin peşinden gittiği için ecdat izzetliydi. Allah onlara izzet vermişti. Fatih Sultan Mehmet Han'ın başında böyle kalın sarığı vardı. O sarık ne için vardı başında? Kimin yolundan gidiyordu? Kimin peşinden gidip o sarığı başına sardı? Yavuz Sultan Selim Han'ın üzerindeki cübbesi, bakın bugün kabrinin orada cübbesini gösteriyorlar, sergi ediyorlar. Kimin peşinden gitti o cübbeyi giydi? Kimin peşinden gitti o sarığı taktı? Kimin peşinden gitti o sakalı uzattı? Demedi ki izzet dedi, demedi malda, mülkte, şanda, şöhrette demedi. Hazreti Muhammed Mustafa'nın yolundan gitmektedir izzet dedi. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın metine mazhar olmak için daha on yaşında yastığına İstanbul'un haritasını çizdi. İstanbul'a yattı kalktı.